Arkadaşlar merhaba. Hepimizin yaşadığı, yani daha doğrusu çoğumuzun yaşadığı Windows Defender sorunu ile ilgili bir çözüm önerim olacak. Bunu da videoya kayıt almak istedim, herkese yardımcı olabilmek için. Normalde Windows Defender'ımızın kapalı olmasına rağmen bazen yapmak istediğimiz işlemler ya da açmak istediğimiz dosyalar açılmıyor, hata veriyor. Çünkü Windows onu karantinaya alıyor otomatikman. Kapalı olmasına rağmen Defender'ın. Ben de onu bir çözüme kavuşturmak istedim. Burada normalde karantinadan çıkarıyoruz. Geri yüklediyoruz. Tekrardan oyunumuzu açtığımızda, oyunu ya dosyamızı açtığımızda herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Ama bu bilgisayar açılıp kapandığında sürekli bu sorunu yaşıyoruz. Bu sorunu süresiz kaldırmak için sizlere izleteceğim yolu sizin de yapmanızı öneririm. Buraya arama kısmına grup ilkesini düzenle yazıyoruz. Zaten yazdığımız gibi çıkıyor, grup ilkesini düzenle. Buradan bilgisayar yapılandırması, yönetim şablonları, biraz daha geri çekeyim. Windows bileşenleri, evet, Windows bileşenleri. Burada Microsoft Defender virüsten koruma tıklıyoruz. Buradaki Microsoft Defender virüsten koruma tıklayıp bu tarafta Microsoft Defender virüsten korumayı kapat üzerine sağ tıklıyoruz ve düzenle diyoruz. Buraya geldikten sonra bende yapılandırılmadı diyor. Bakın herkes de öyle diyecek. Burada etkin seçip uygula diyoruz. Sonra tamam diyoruz ve kapatıyoruz. İşlemimiz bitti. Bundan sonra bilgisayarımız açılıp kapandığında herhangi bir hata almayacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olmuşumdur.